Konuşmasını yapmak üzere Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Yücel Yılmaz'ı kürsüye davet ediyorum.
Evet, çok değerli rektörüm, Bandırma Belediye Başkanım, Günmarsiyat Başkanımız, Bansiyat Başkanımız, değerli yönetim kurulu üyeleri ve dernek üyelerimiz, iş adamlarımız. Ben de hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Evet, Bandırma'yı seviyoruz ve Bandırma'daki her türlü iş ve işlemde Bandırma Belediye'mizle, üniversitemizle, iş adamlarıyla beraber hareket ediyoruz. Ve işte Funda Hanım dedi ki A V M Liman A V M'deki yol ve hastane girişindeki yolla ilgili durum nedir? Bir an önce bitsin dedi. Onunla ilgili bir açıklamada bulunayım. Ee, Bandırma'nın genel gidişatı ile ilgili bizim yaptıklarımız işte bir bölü beş binliklerle ilgili konuşayım. Aslında sizin sorularınıza cevap versem daha iyi olur. Tekrar olmasın. Bandırma Liman A V M'yi ihalesi yapıldığında iki yer olarak, yani hava üssünün önü ve Bandırma Liman A V M'nin önü yapılsın diye. Ama bu iki bin on sekizde ihalesi yapıldı. Ee, müteahhitimiz iyi bir başlangıç yaptı fakat devamını getirmedi. Ee, daha sonra bunun bütçe sıkıntıları vesaire de giderildikten sonra bütçe geldi. Tam gaza aldı adam. Bir şeyle karşılaştık. Sorun da şu, e, yeni çıkan hızlı trenlerle ilgili kaygıdan dolayı bütün trenlerin geçtiği yerlerdeki üst ve altyapı arasındaki mesafe yedi altmış olması gerekir diye bir kural çıkmış. Bu çıkan kural e, yapılacak bütün sanat yapılarının yedi altmış, yani trenin rayıyla en üst noktasının yedi altmış olmasını gerektiriyor. Bu projeyi Edip Başkanımız e, kendisi yaptırıyor. Buradaki Dursun Mirza da dahil yetkililer, iş adamlarıyla beraber inceliyorlar. Herkes tamam diyor. Karayollarına teslim ediyorlar. Karayolları bunu yaparken Devlet Demiryolları'na görüş soruyor böyle yapılacak diye. yedi altmışa yükseltiyorlar sonra projeyi. Tabii Bandırma ve Balıkesir bunu yedi altmış olarak değil beş doksan olarak biliyor. Çünkü beş doksan yapılmış. İnşaat yapmaya başlayınca bizi buraya çağırdılar. Biz buraya geldik, duvarlar örülmeye başlanmış. Ee, dedik para da gelmiş. Müteahhit bir an önce yapıp buradan artık bırakıp gitmek istiyor.
E, bunu yedi altmıştan beş doksana tekrar düşürebilmek için çok ciddi mesafe, zaman geçirmek zorunda kaldık. Biz işte e, tren yolları altyapı daire başkanını ikna ediyoruz. Hızlı tren kontrolörü işte başka bir şey söylüyor. O arada da iki tane genel müdür değişti Devlet Demiryolları'nda. Şu anda Bandırma'nın lehine olan şekilde devam ediyor. Müteahhit de hızlı gidiyor. Bir sorun yok. Ee, hastanenin önündeki kavşak, yani Erdek kavşağı olarak da yapılacak yer. Yani onlarla ilgili de yatırım programında var. Onlar da yapılacak. bir bölü beş binliklerle ilgili de e, burada temel takınılan e, sorun aslında hızlı yaparlarsa eğer Bandırma'nın aleyhine olacak. Çünkü persal bazlı zemin etüdü istiyorlar. E, bu zeminlerle ilgili e, daha doğrusu toprak analizi istiyorlar. Bu toprak analizi ile ilgili Bandırma'yı çok zorlamayacak hale dönüştürmek için biz zamanı sizin lehinize çevirmeye çalışıyoruz. Çünkü tarım arazisi çıkarsa e, imarlı yerler tekrar tarla gibi kalma durumu var. Onu kurtarmak için uğraşıyoruz. Bayağı da mesafe kat ettik. Orada da sorun çıkmadan herhalde onu çözeceğiz. E, diğer konularda arkadaşlar biz büyükşehir olarak önce bakış açımız şu. Ben herkesi görebiliyor muyum? Göz teması kuruyor muyuz bilmiyorum da. Ee, birinci, şimdi Balıkesir büyükşehir olarak baktığınızda hakikaten öğrenilmesi, dolaşılması, köyüyle, ihtiyaçlarıyla tespit edilmesi büyük bir il. Yani Dursunbey başka bir şehir gibi, Bandırma ayrı yerde, Ayvalık ayrı yerde, Edremit'te. En derli toplu olan yerimiz bizim Bandırma. Şimdi Edremit'i gözünüzde canlandırın. Edremit'te Edremit merkez var. Hemen yanında Kadıköy, onun yanında Zeytinli, Akçay, Güre, hemen Altınoluk var. Ee, hepsinde altı tane belediye başkanı var. Bu belediye başkanlarının fikri zikri var. Hepsi ayrı bir yere çöp atmış. Hepsi ayrı bir su şebekesi sistemi kurmuş. Hepsi ayrı bir imar planı yapmış. Hepsi bir şeyler yapmış ve bu kırk yıl devam etmiş. Ve e, kanunlar, yönetmelikler gittikçe güçlenmiş, kıyı kenar kanunu çıkmış, zeytinlik yasası çıkmış, Anıtlar Kurulu, işte baktığınız zaman sit alanı hepsi çıkmış. S O S veren yerlerimiz var orada. Ciddi manada. E, bu Burhaniye için çok geçerli değil, Ayvalık için çok geçerli değil ama Edremit bölgesi o belde belediyelerin yönetiminde çok hunharca tedavi edilmesi gereken çok yer var. Her açıdan.
Ee, burada en önemli konumuz bizim işte müsilaja biz en doğru tedbiri almış il gözüktük. Çünkü Erdek'te de Balıkesir'de de yani Bandırma'da da e, bütün yatırımları planlamış, uygulamaya koymuş ve bitmek üzere olan hale getirmişiz. Ama bu Körfez'deki yani Band-, e, Marmara'nın içindeki diğer iller için söz konusu değil. Yani biz şu anda Bandırma çok riskli bir yer gözükmesi gerekiyordu. Arıtma sistemini tamamen güçlendirip yapıyoruz. Derin deşarjdan kurtarıyoruz. Vahşi depolama dediğimiz yine çok tehlikeli bir unsur vardı. Burayı kapattık. Bunlar öyle iki milyona, üç milyona, beş milyona biten işler değil. Biri yirmi altı milyon euro, biri on sekiz milyon euro. Biz ciddi bütçe ayırdık buralara, bunları ödüyoruz. Bunların büyük bir kısmını hibe olarak alsak bile ana kademede harcanan paraların hepsi günün koşullarında peşin çıkıyor. Bunları da yapıyoruz. Kamulaştırma ile ilgili altyapıları yapıyoruz. E bunlar Bandırma derli toplu. Yani şimdi şikayetler e, baktığınız zaman böyle maksimum düzeyde olacak değil. Trafiği düzenleyeceğiz. Limanın, sahilin olduğu yerleri yapacağız. Bunları işbirliği içerisinde istişareyle yapacağız. Beş binlikleri de bitirdiğimizde, binler de askıdan indiğinde şehrin o kısmı açılacak. Şimdi asıl tartışılması veya konuşulması, istişare edilmesi gereken konular, biz gerçekten varlığımızla doğaya zarar veriyor muyuz? İnsanlar tehlike arz ediyor mu? Tehlike ortamında var mı? Bu soruların cevabına baktığımızda e, biz Bandırma'yı başarılı buluyoruz. Bandırma, yani şu yirmi ilçenin içerisinde ekonomisiyle, üniversitesiyle, aldığı yatırımlarla, yani ciddi yatırımlar alıyor. Bütün okullar yenilendi. Yeni okul ihtiyacı yok. İşte hastanesiyle, üniversitesiyle, kapalı spor salonuyla, yüzme havuzu inşaatıyla e, kendi iç ihtiyaçlarını tamamlayan bir ilimiz. Yatırımları çok e, dengeli ve düzgün almaya başladı. Yeni yatırımlar da geliyor. Yani negatif bir şey yok baktığımızda. E şimdi son zamanlarda iş adamları olarak bakıyoruz. Bir belirsizlik var gibi, işte doların yükselmesi, insanların genel ticareti içerisinde kendi maliyetlerini hesaplamayınca arz talep dengesi, ödemeler, personel giderleri, enerji maliyetleri nasıl olacak? Onu da e, Abdullah Bekkiler kardeşimiz söyledi. E şimdi e, Balıkesir Spor'la ilgili ne olacak dediler. Ben hiç borçsuz halini bilmiyorum dedim. Yani neden böyle bir şey söyledim? Şimdi yaklaşık ben doksan dört yılından beri ticareti takip eden bir insanım. Alıp satan insanız. Ee, enflasyonun, devalüasyonun, e, krizin ne olduğunu yaşaya yaşaya geldik. Buradaki çoğu insana da baktığımda E, benle beraber yaşamış, hatta daha öncesinde yaşamış insanlar. Biz bu rüzgarı atlatırız. Bu kışı atlatırız. Yediğimiz ayazla ilgili de düşüncelerimizi sonra söyleriz. Ama şu bir gerçek var. Biz bu işi çok iyi yönettik. Bandırma'da da Balıkesir'in genelinde de iyi yönettik. Neden iyi yönettik? E çünkü ne olduğunu bilmediğimiz bir e, hastalıkla herkesin maaşının üçte ikisini ödeme garantisiyle, eğer siz disiplinli çalışıyorsanız, yani bir iş tanımınız varsa, kaçak göçek çalışmıyorsanız, maaşın üçte ikisini kapattıysan ödeme garantisi verdik. Devlet olarak. Kooperatifler vasıtasıyla, esnaf kredi kooperatifleri vasıtasıyla vergi levhası olan herkese yirmi beş bin liradan iki yüz bin lira nakit para verdik. Ve ödeme vadesini altı ay hiç elleme, sonra parça parça öde diye. Ve reel faiz sıfır nokta yetmiş beş hiç görmedik biz. Az önce Bandırma Belediye Başkanımız da söyledi. Kredi garanti fonu e, ihtiyacı aslında hasıl oluyor. Yani teminat vermeden, ipotek vermeden birileri bunun garantisini versin. E, biz yine ekonomik bir kredi çekelim, iyice toparlayalım diye. Şimdi bunlar hepsi e, sahadan toplanan bilgilerle geliyor. Ben başka bir noktaya da temas etmek istiyorum. Ticaret Odası'na ben iki bin yedide meclis üyesi oldum. iki bin on iki iki bin on üç seçimlerinde de e, Ticaret Odası Meclis Başkanı oldum. Orada şöyle bir komite anlayışında bir sıkıntı vardı. Benim çalıştığım yönetimlerde. Ticaret Odası Başkanlığı imaj, yönetim kurulunda olma karizma, meclis üyesi olursan da silah ruhsatı alıyorsun. Ticaret Odası Başkanı hangi toplantılara katılıyor, ne yapıyor belli değil. Toplantılara temsilen çağrılıyor. Yönetim kuruluna konular geliyor. Erdoğan Dur kardeşimiz de Ticaret Odası'nda şey, sürekli yazı geliyor. Biz böyle bir kanunla ilgili çalışma yapıyoruz. Böyle bir sorun var. Balıkesir olarak siz ne düşünüyorsunuz diye. on sekiz tane komite vardı o zaman. İlgili komiteye gönderiliyor. O arkadaşlar komisyon olarak toplanması gerekiyor. Biz bu kanunun şöyle çıkmasını istiyoruz. Şuralarda zorlanıyoruz diye. Aslında ticaret odaları e, komisyonlara ve komitelere iyi çalışması gereken ve kanaat önderleriyle o işi reel yapanlarla görüşülmesi gereken. Biz komiteleri nasıl seçiyoruz?
Yücel çok arıza çıkarır, onu almayalım. İşte sözümüzü kim dinler? Koşulsuz eli kim kaldırır? Yani işinde iyi olanın, aylık sisteminde en şey olanın aslında orada olması lazım. Yani bu konuda söyleyecek sözü olması lazım. Ee, başkanın olduğu komite kendi içinde güçlü. Diğerlerinde hep böyle e, laf dinleyen arkadaşlar seçiliyor. Sonra o yazılar geldiğinde sekreter de bir süre sonra yoruluyor. Ne yazıyor Erdoğan abi? Bu konuda belirtecek uygun düşünmüşsünüz, bir fikrimiz yoktur yazıyorsunuz değil mi abi? Hep öyle yazdın değil mi? Yok bak şimdi dertlenmezsen, derdine başkası şefa bulsun diye uğraşırsan bu işler olmaz. Bandırma Belediye Başkanımız çok güzel bir e, cümle söyledi. Ben bunu her yerde söylüyorum. Bandırma olarak biz dertlenmedikten sonra, bu işleri çözmek için uğraşmadıktan sonra el alem gelip düzeltmez. Ankara'dan da yardım gelmez. İşbirliği, güç birliği, sorunları doğru tespit etmek lazım. Sorunları tespit ettikten sonra hangi makul ölçülerde bunun kaynaklarını nereden alabiliriz onları tespit. Yani iş planımız olması lazım. Lobi faaliyetimiz olması gerekiyor. Burada dengede iş adamları. Şimdi e, bunu hep söylüyoruz ama söylemde kalmaması için Büyükşehir Belediye Başkanı olarak ben ticaret yapan insanların paranın cinsiyeti, milliyeti, rengi olmaz. Ticaret bu. Yani düşman ülkenizle bile ticaret yaparsınız. O bir şeyi daha ucuza arz ediyorsa, sizin de talebiniz varsa, ya bu benim dostum satıyor, ondan pahalıya alayım, olmaz. E demek ki ticaret siyasetin de üstünde, şeyin de üstünde. Yani o e, farklı duyguların da üstünde. Ticaretin siyasete, siyasetin de odalara çok karışmaması lazım. Ama orada bir denge olması gerekiyor. Yani herkes kendinden arkadaşını orada görmek ister. Yani bir grup orayı alırsa, hep böyle aleyhe oradan sesler çıkarsa, bugün mesela barolardan ses çıkıyor, başka yerlerden tek ses çıkıyor. İyi de olsa negatif çıkıyor, kötü de olsa negatif çıkıyor. O zaman karşısında bir şey duruyor. Yani burada e, akil insanların, şehirde ticaret yapan insanların e, kendi içinde siyasetle de barışık, sorunları da doğru tespit ede ede bu işleri halletmesi lazım. Bir yerde sakatlık çıkınca o çıkan sakatlığa herkes müdahale etme ihtiyacı hissediyor. Bu kadar e, müdahaleye açık hale gelirse de aslında şehirde birlik ve beraberlik dağılıyor. İnsanların bir araya geleceği konulardan bir tanesi Bandırma Spor.
Bir tanesi de ticaret odalarıdır. Bu iş dünyasının odalarıdır. E burada her şey konuşulur, tartışılır, şeyler ortaya çıkar. Şehrin bir tek talebi olur. O talebi de en iyi yapacak siyasiye şehir kilitlenir ve destek verir. Çünkü onun artık siyaseti yoktur. Belirlenmiş bilimsel bir doğru gibi olmuştur. Sosyal bilimlerde tek doğru yoktur da ihtiyaç belli olmuştur. Onu sarışın uzun boylu Tolga mı yapar yoksa iş şahıs mı yapar, hangi ekip yapar ona karar verirsiniz. Onu da destekler, bu işi halledersiniz. Ben çok lafı uzatmadan aslında sizin sorduklarınıza, yani başkanım bu nasıl oldu, nerede kaldı, biz bir şey duyduk, dedikodusu var. Ee, son zamanlarda bir araya pandemiden dolayı çok insanla gelemedik. Ee, o arada boşluklar oluştuysa onlara cevap vermek istiyorum. Ama hissiyatımı anlatmak istiyorum. Yani şey konusunda mış gibi yapılan işler Balıkesir'i geri bırakıyor. Yani odaya seçiliyorsan kardeşim, üye oluyorsan bunu silah ruhsatı almak için değil, siyasi bir ünvan veya işte itibar meselesi değil, katacağın bir şey olacak komitene. Gideceksin, geleceksin, anlatacaksın. Seninle aynı meslek yapan erbapların hayatını kolaylaştırmak için mücadele vereceksin. Balıkesir'in hakkını, Bandırma'nın hakkını gittiğin yerde savunacaksın. Tek vücut olup o sorunu çözüp geleceksiniz. Çünkü bu işler Ankara'da çözülüyor. Yani bizim delegelerimiz, top delegemiz de, başkanımız da kendini ifade edebilen, itibar için, ya bu adamın sözü geçiyor, işte rakı sofrasında güzel fıkra anlatıyor, işte kimseye zararı yok diye olmaz. Bu işin hakkını vere vere yapmamız lazım. Balıkesir'in kaybettiği nokta bu. Ailesi zengin, sülalesi uzun süre bu işlerde yapmış, bizim haddimize mi deyip herkes geri çekiliyor. Bir yönetim kurulu kuruluyor. Erdoğan Dur'a kalıyor şeyler. Erdoğan Dur niye? Bizim işte ticaret odasında olduğumuz zamanlarda e, o işin kitabesini, e, yazı çizi işlerini yapıyordu. E, cevap vermek lazım. Yani sorulan her soruyu ciddiye alıp o soruya arkadaşların oturup fikrini beyan etmesi lazım. Bu odalar o yüzden önemli. Sözü çok fazla uzatmak istemiyorum. Ee, ama cevap vermek için de saatlerim var. Tolga da burada, rektörümüz de burada, iş dünyası da burada. Ben oturayım, isteyen sorusunu sorsun, notumuzu alalım. E ondan sonra bilmiyorsak sorunun cevabını araştırıp döneriz. Bildiğimiz bir şeyse cevap veririz. Ee, veya eğer ortada bir konuysa nasıl yapalım diye sizden sonra arkadaşlara sormaya devam ederiz. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Biraz geri mi gelsek? Gel gel. Biraz geri gelebilir miyiz? Gel, abi biraz geri gelebilir miyiz?
Arkamız dolu değil ama.
Şurası daha iyi olur. Oldu başkanım.
Sayın Başkanım buradayız efendim. Başkanım buradayız efendim.
Ben de biraz alabilirim.